Tuvalet nerede lan?
Kanka hemen sağda dümdüz karşıya git. Sağdaki kapıdan içeri gir, dümdüz karşıya git.
Bu bölümün en güzel sorusu sevdiğimiz, saydığımız, hakikaten sevdiğim bir adamdır bu arada. Şemsiye konusunda unutmadım. Neyse. Sevdiğim bir adamdır. Ercan Meral'den geldi. Çok güzel bir konu. Öncelikle teşekkür ediyorum. Bu konuya biraz eğilmek istiyorum Adil'ciğim. Tamam mı kardeşim?
Ercan Başkan bak senin o kurumsal kimliğinin altındaki canavarı çıkarırım. Harbiden çıkarırım. Sen tehlikeli adam. Ben biliyorum ya. Biliyorum öyle efendi takılıyorum da senin içinde bir şeyler var. Evet dinliyorum. Sor bakayım sorunu. Belli olacak şimdi zaten soru.
Çok güzel bir soru.
Tamam.
Adil. Çekimimizi yapıyoruz, evimize gidiyoruz, dağılıyoruz. Her şey gayet normal, hiçbir sıkıntı yok. Hayatımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Azıcık kafamız iyi. Eve gittin, dağıldık biz. Sen evine girdin, yattın yatağına uyudun Adil. Tamam mı?
Tamam.
Buraya kadar her şey tamam mı Adil?
Tamam her şey güzel.
Tamam. Saat kaçta kalkarsın?
11.
11'de kalktın. Kalktığın zaman yaptığın ilk iş.
Osbir çekerim.
Nerede?
Vay senin amına koyayım ben arkadaş ya.
Nerede? Çekiyorsun bunu? Banyoda, tuvalette.
Evet.
Tuvalette. Tuvalete girdin. İlk girdiğin zaman aynada bir kendini gördün. Adil kadınsın. Bir uyandın kadınsın. Bayağı kadınsın yani.
O zaman mastürbasyon yaparım. <laughs>
Uyandın kadınsın. O gününü bir kadın olarak tamamlayacaksın. Ama hayatına kaldığın yerden devam etmek zorundasın.
Bir gün boyu, bir gün kadın mıyım?
Kendini o vereceğin cevaba bağlı uzatabilirim.
Tamam bir gün kadınım ondan sonra erkek miyim?
Gerçekten bir kadın gibi kendini eve kapatmak yok.
Oğlum ölümüne sikişirim. Ölümüne sikişirim.
Kalktın, aynada kendini gördün.
Kanka bana verir misin?
Anamı sikine direkt seni ararım, Aras gel beni sik derim. Ama götümden sikmeyeceksin ama orospu çocukluğu yok.
Yok kanka. Ağzına falan veririm onu.
<laughs> Ya oğlum yok ağzı. Ama. <laughs> Ya ne hemen ağza vermenin peşindesin?
Arasına koyacakmış.
Orospu oğlu.
Arasına koyacağım kanka.
Mesleğin arasına koyacakmış.
Olur koy amını sikmemelerini.
Suratına boşalacakmış Adil senin.
Vallahi sik. Hayır ya öyle pislikler yapma.
Ama buraya koyduysan onu yapacaksın abi.
Kanka.
Öyle pislikler yapma.
Kanka ne yapayım ben? Sen dur yanımda.
Kızma, bana kızma.
<laughs> Ya,
Bana kızma.
Kanka o zaman sen dur yanımda ben 31 çekeyim amına.
Soru Ercan'ın sorusu, bana kızma.
vallahi herkesi siktirim kendimi.
He?
Kalktın, tuvalete girdin, aynada kendini gördün, kadınsın, o andan
Kanka ben
Ama bir gün olacağım, bir gün.
itibaren. Tamam.
Orospu çocukluğu yok.
Adil.
Ondan sonra bana demeyeceksiniz, aa seni siktiler karı kaldın demeyeceksin.
Adil. Adil. Her şeyi diyebiliriz. Her şeyi diyebiliriz.
E tamam o zaman temkinli yaklaşalım peki.
Onları düşünerek, onları düşünerek Adil. Sana kalktın, aynada kendini kız olarak gördün, o gününü bana anlatman için 3 dakika veriyorum.
bana vereceğim vermeyeceğim. O.
Hemen anlat o günü bize.
Kanka sabah kalkarım, hemen ojelerimi sürerim.
Yarrağım amına kodum karı mantığıyla yaklaşıyorum.
Özür dilerim.
Bir gün sabah kalktım bırak da bir karı adam gibi yaşayayım amına koyayım ya.
Özür dilerim. Bir duş al önce oje sürmeden ya.
Tamam duş zaten alacağım diyor.
Duşta ne yapacaksın?
Mastürbasyon yaptım ondan üstüne duş alacağım amına.
Yaptın bir de. O halinle de yaptın.
Tabii oğlum amına ulan salak bir gün
Niye yaparsın bunu?
Kılligini,
Yapmanın sebebi ne?
karı olacağım bırak da
kılligini.
Bunu niye yaparsın?
bırak da.
Kılligini okşadın mı?
Öyle
Efendi gibi, bana efendi gibi cevap. Dürüst cevap bekliyorum senden. Harbiden taşak yapmıyorum.
Kimi düşündün kanka?
Aynanın karşısındasın, soyundun, kadınsın, her yerine bakıyorsun. Şöyle bir kendini eller misin?
Ama kanka.
Oh meme bak falan.
10 numara
ellerim tabii oğlum.
Kendini ellersin değil mi?
manitasın ya.
Amımı avuçlarım. Amına koy.
Allah senin belanı versin.
10 numara manitasın kanka.
Ananı siktimin oğlu
Memeler, göt,
Pis, iğrenç herif.
orospu çocuğu.
göğüs, her yer.
Sen ellemez misin?
İğrenç herif. İğrenç herif.
Ben ellerim oğlum, ben
Allah belanı versin.
Kanka beni çağır, ben gidip hemen ellerim amına.
meraklı adamım.
Ya bu böyle Allah, ya ben sana söyleyeyim hiçbir şey bulamıyorum artık.
Beni çağır, ben hemen gidip ellerim amına.
Kanka ben ellerim vallahi memelerimi de ellerim, amımı da ellerim.
Allah aşkına. Aman değil.
Sen okşamaz mısın oğlum? Merak bu ya. Ben okşarım amına koyayım ya.
Kanka ben sen beni
Dürüstlüğünü ödüllendiriyorum al.
Teşekkür ederim.
çağır, ben hemen okşarım ya. Beni hiç fark etmez ama.
Vallahi memelerimi de okşarım, amımı da okşarım. Bir de o üstüne ospir patlatırım, mastürbasyon patlatırım.
Ospiri yok.
Tamam, o mastürbasyon.
Ha, ondan sonra kimi çağırırsın mesela? Beni gelsin siksin diye.
Ondan sonra girer bir duş alırım kanka, saça fön. Sikerim fönünü lan bir gün amına koyayım karıyım zaten. Basarım giderim amına koyayım şeye kuaföre.
Nereye?
Caddeye.
Manikür, pedikür. Üstüne
A'da.
O orospu çocuğu zaten 5 saat geçti amına.
ağdayı yaptırırım. Amımdaki kılları da aldırırım komple tertemiz. Bebek amına koyayım. Bebek mis. Vallahi var.
24 saatin zaten 10 saati gitti amına koyayım.
<laughs> Olur mu lan? Yok. 200 hızlı oğlum, pratik çalışacaksın.
Ha kime bozduracaksın oğlum? Sıfırsın. Çok güzel yönetmenden geldi. Sıfırsın oğlum.
Kanka 5 lira veririm.
Yani orayı düşünmemiştim. Orayı düşünmemiştim.
5 lira veririm.
Bir şey söyleyeceğim.
Bakire miyim?
Onu öğrenmek için bence bir doktora git.
5 lira veririm kanka.
Ya bakire miyim?
Bir doktora git baktır oğlum. Biz bilmeyiz oğlum, doktor bilir.
Bakireysem oğlum bak
Götür baktır.
Kanka 5 lira veririm.
benim ruhum orospu. Önce
<laughs> Götür baktır diyor diyorum.
he?
Götür baktır kapalı mı değil mi?
Ben bakireysem kanka ne yaparım ya?
5 lira veririm kanka.
Ya siktireceğim adam çok çok özel olmalı oğlum.
Bir 3 lira açtı.
Onu diyoruz.
Oğlum biliyorsun beni ama.
Oğlum sen hunharca sikersin ya, ben şey yapamıyorum ben.
Oğlum ama bak ruhuna
Senin elinde.
<laughs>
da hitap ederim ben sana.
Adil her şey senin elinde.
Ben seni kandırırım amına.
Sen de sen bak kanka bak benim ruhuma hitap edeceksin kanka.
Ya
Orospu çocuğu ben.
Benim oğlum bak.
180 saniye <laughs> verdim sana. 6 dakikadır siktiremedin kendini.
<laughs> Ya orospu evladı bak.
Hadi.
Ben duygusal bir adamım. Önce bir ön sevişme yalanıp okşanmak falan isterim.
Lan oğlum işte benim amına koyayım ya. Benim amına koyayım.
He?
Biliyorsun benim o amına koyayım.
Tam öyle sikeceksen veririm sana. Ama öyle bana hunharca dövmeye kalkıp sikmeye çalışırsan ananı sikerim seni.
Kanka nasıl sikmem ben seni ya? Ulan ben...
Sen öyle mi yapıyorsun kızlara?
Tekmeyi koruma. Hayır öyle bir şey yapmıyorum oğlum ben. Oğlum ben ön sevişme
Doğru söyle. Doğru söyle.
Oğlum ben
seven adamım. Ben tabii oğlum ben ön sevişmesiz sikişmem zaten.
Doğru söyle.
Öyle seks olmaz.
Gel kardeşim bu içmesin.
Öyle seksin amına.
Bu içmesin biz
öyle bir şeyler,
Ben de içeceğim oğlum.
içelim gel.
Ben de içmiyorum.
İyi iç hadi.
ben öyle şeyler yapan adam değilim amına koyayım ya.
Oğlum bu çok sert.
Ver artık birine.
Bu çok sert.
<laughs> Ver artık birine ver.
Hı?
Oğlum bana vereceğim vermeyeceğim. Ona göre ben tuvalete gideceğim oğlum.
Tamam ara sana vereceğim kanka. Acele etme ya.
Kızlığı kime bak?
Ne acelem var amına koyayım ya. Hemen sikmenin peşindesin orospu çocuğu ya. Bekle diyorum, acele etme, vereceğim kanka. Senle dolu dolu bir birliktelik yaşayacağız kanka. Ya <laughs> gülme. Gülme. Oğlum niye böyle yapıyorsun?
<laughs> Dolu dolu ne amına sikeyim dolu dolu.
Ya dur.
Doyana kadar işte kanka. Sen istemez misin?
İsterim kardeşim, niye istemiyorum?
Düşünsene hiçbir yerinde kıl yok amına koyayım.
Sen de doğru olmuyorsun.
Memelerim böyle 10 numara.
Kendini bize bir anlatsana.
85.
Gözümde canlandı. Bize bir anlat.
Kanka ben esmer güzel böyle şehla bir karı olurum. Gözlerim şaşıya kayar böyle.
<laughs> Niye şaşı olur? İstemem ben şaşı karı.
Şehla, şaşı değil.
Olma.
Amını
Ben isterim.
Ha, şuh bakan.
siktimin evladı. Şehla, şuh bakan.
Şehla demez, şuh bakan.
Tamam şehla diyorlar işte ona. Amını He?
Ben isterim kanka. Ben kör olsam benim için fark etmez.
Şuh bakan de.
Bakışlarıma kapılır mısın?
Hiç böyle <laughs> gözlerine bakacağım amına koyayım.
Nereye bakacaksın amına kodum çocuğu?
Orası yok, gözlerinden bakacağım. Gözüne bakacağım, amına bakacağım. Memelerine bak, nereye bakacağım.
Ya ben hiç ama bakan erkek görmedim. Erkek dediğin göte bakar oğlum. Memeye bakar, göte bakar. Sen hiç ama bakan karı gördün mü?
Sen bak.
Ulan geri zekalı.
Ulan kaç kere kendini beni çevirdin kanka
Erkek gördün mü? Ben görmedim.
Kadın dediğim adam.
dedin, bak bak dedin araya girmiş dedin, camel toe çıkmış dedin.
O oğlum orası ayrı.
Kendin söylüyorsun.
Kadın dediğim de sensin ya.
Taytı giy.
Geri zekalı.
Oğlum tayt. Oğlum o ayrı. Taytı giymiş. Amcık böyle çıkmış ortadan. Araya girmiş. O ona camel toe diyorlar. Amını sikeyim beyinsizi.
Biliyorum, senden öğrendim.
Tamam işte onu diyorum.
Kadın dediğim de sensin amına koyayım. Normal kadına ben de bakmam.
Ben öyle tayt giymem oğlum.
Kendini bana bir anlatsana. Kendini bana bir anlat bakayım.
Ben 48 kilo olurdum, fit olurdum.
Tamam. Boyun.
1.62 boyum olurdu.
Tamam. Biraz met et oğlum.
Esmer olurdum.
Öküz gibi anlat.
Solaryuma falan girerdim. Hafif açık giyinirdim böyle orospu orospu yürürdüm falan.
Tamam. Ne kadar açık?
He?
Ne kadar açık?
Ebenin amı kadar açık. Ne kadar açığım var.
Gözümde canlandırıyorum.
Yarram mini etek giyerdim ama o kadar da mini olmazdı yani. Tahrik edici mini. Fırfırlı fırfırlı falan olurdu.
Göğüs ölçüm.
85A. Ya da
Ananı ama 1.69 boyun var, 48 istiyorsun 85 A amına.
tabi lan yarrak.
Getir onu burada birini de sikelim ama hep beraber sikelim amına koyayım.
Tamam.
Sen öyle sokağa çık, seni zaten var ya esnaf mesnaf kim yakalasa siker.
Lan ben gördüğüm yerde sikerim amına koyayım ya.
Oğlum bir gün karıyım bırakın amınızı sikeyim. Bırakın da bir rahat rahat amına koyayım takılayım ya.
Tamam anlat. Ver kardeşim ver. Gönlünce ver. Anlat.
Eyvallah kanka, pardon bilemedik onu.
Kanka sırf Selin'e ibneliğine bizim Ebru var ya oğlum Selin.
Selin kim lan? Ha Ebru Selin ha.
He. Selin'e ibneliğine Taci Başkan'a siktirdim kendimi.
İlk ona mı?
Tabi lan Orçun'a siktirdim. Sırf Selin'e ibneliğine amına koyayım. Böyle sinir krizi geçirsin kafayı yesin ama kafasını duvardan duvara vursun diye.
Bekaretini bizim Orçun'a bozduruyorsun.
Hani bendim?
Ya Orçun da şey ağır siker amına koyayım.
Bak iyi düşün. Bekaret lan bu.
Şimdi onunla da olmaz ya.
Hani bendim? Orospu çocuğu, ben hafif mi sikiyorum abi?
Kanka sen yok sen de ağır sikiyorsun sen hunharca sikebilirsin. O yüzden bana biraz daha romantik.
Beni niye hiç hesaba katmıyorsun?
Ya sen beni sikemezsin oğlum. Amına kodumun vitaminsizi. Sen nerenle sikeceğim? Ben seni komple içime alırım lan. Amına kodumun ayısı.
Arayayım sizin evi.
Yalan mı oğlum? Sikim kadar. Sen beni siksen ne olur, sikmesen ne olur oğlum ya? <laughs> Ne olur oğlum?
Bir bak hele şuraya bir.
Sen <laughs> neyine bakayım oğlum? Sen beni ne kadar sikebilirsin arkadaş? Donumda sallarım lan ben seni. Vallahi donumda sallarım bunu kanka.
Kanka bir şey demiyorum ben.
Sallamaz mıyım? Donumda sağa sola sallarım seni.
Ben seni düşünüyorum şu an.
Kalbimi kırıyorsun.
Kanka ben şu anda seni düşünüyorum ama.
Ya kalbin kırılmasın oğlum, bunlar karı olursam amını siktimin beyinsiz.
<laughs> Oğlum eteğinden ojesine.
Geri zekalı. <laughs>
Ben şu anda seni düşünüyorum kanka.
Nasıl düşünüyorsun? Orospu çocukluğu yapma, ibnelik yok.
Kadın olduğun halde seni düşünüyorum şu anda.
49 kilo amına koyayım.
Ya o bıyıkları keseceksin arkadaş.
1.65 boy.
Ben kıl sevmiyorum amına koyayım. Ben kıl vallahi de.
Keserim kanka. Sen var ya sen öyle bir kadın olup
Bende hiç yok.
Sende de var oğlum.
bıyıkları kesmezsem adam değil.
Sendeki kıl bir de amına koyayım lanet böyle ne kıl ne tüy amına koyayım. Arası bir şey. Yarrak gibi bir şey. Ya rahatsız ederim.
Kanka arası dedi. İyi hep yine bana çıkıyor amına koyayım.
<laughs> Ben dolgun dudaklı bir erkekle öpüşmek isterdim kanka.
Aa kanka bendesin o zaman amına.
Vallahi de. <laughs> Allah'ına kurban.
Bendesin ama her türlü bende.
Tamam.
Ya senin kaçarın yok.
Ya
Bende o yok.
Seni ben var ya fahişem yaptım kanka.
ya var ya dünyada bir ben bir önder kalsam kendimi öndere siktirmem. Koçari var ya hayatta siktirmem.
Hı.
Ama sana siktireceğim diyorum.
Bana.
İlk sana bekaretimi veriyorum.
Bana en baş.
Bana?
Amına kodumun çocuğu. Daha ne?
Ona mı verdin bekaret?
Evet Aras'a verdim bekaretimi. Kardeşim benim. O beni duygusal siker oğlum. O benim ruhumu okşayarak siker.
Ne yapar mesela?
Ne oğlum bak alkollüyüz. Ben niye böyle bir şeyler konuşuyoruz ya?
Amcık siktirirken iyiydi amına koyayım.
He?
Kanka ben de
<laughs> Ben dolgun dudaklı erkekle öpüşmek istiyorum diyen adamsın.
Karı olsam amını sikeyim şimdi mi?
oğlum dudaklara bak ya.
Fırfırlı etek giyerim. Solaryuma giderim.
Seksi olmak amaçlı. Bir gün karı olacağım.
85 A.
Orospu çocuğu. Bir gün karı o kadar olur. O kadar.
Sen tokatlarsın. Ben şefkat istiyorum diyorsun.
Evet ben şefkat istiyorum.
Oğlum bende hepsi bende amına.
Ya kanka beni duygusal sikilsin.
Tam işte hepsi bende oğlum ya.
Beni siken duygusal sikilsin.
Walkman'e verir misin?
Hepsi bende amına.
Gülme. Ya. <laughs>
Walkman'e verir misin? Bak burada oturuyor adam.
Ya orospu evladı sen niye gülüyorsun? Amını siktiğim çocuğu.
Hepsi bende oğlum ya.
Beni siken duygusal siksin diye albüm yapacağım sana, yemin ediyorum.
Duygusal sikmek. Dolgun dudak amına koyayım.
Ya duygusal siksinden kastım ruhumu okşayarak siksin. Bana öyle hayvan gibi yaklaşmasın.
Aras'a mı güvendin bu konuda? Ne yapar sana?
Evet Aras.
Aras'la halvete girdiniz.
Oğlum Aras öncesinde, halvet öncesinden beni bir yemeğe çıkar kardeşim.
Anlat bana.
Çıkarır mısın?
Çıkarım tabii bebeğim ya.
<laughs>
Kapatırım burayı ya.
Önce birbirimizi tanıyalım değil mi?
Tabii oğlum.
Tamam.
Gayrettepe'de Adana Parkı kapatırım
Yemeğe çıkar.
Bir dakika.
burayı kanka. Burayı kapatırım
Yok.
Adam haklı.
bak. Burayı kapattım, senin için de kapatırım.
Bak ben sana hak veriyorum kardeşim. Sana ömrün boyunca bir gün verilmiş bu deneyim için.
Oğlum bak beni siktikten sonra arkanı dönersen senin ananı avradını sikerim bak. Harbiden diyorum erkek olur seni sikerim. Ben sana söylüyorum. Bana sarılıp uyuyacaksın. Bak ben sana söylüyorum. Gülmeyin oğlum, telefon çalıyor ya. Ya.
Bana sarılıp uyuyacaksın dedi ya.
Kardeşim çok alakası olacağım gel.
Oğlum sizi... Ne? Ne var oğlum?
Keşke senin birini siksem ya.
Ne? Orospu çocuğu ya ben sana verir miyim? Amına kodumun çocuğu. Ben sana verir miyim? He?
Oğlum
Amına sikeyim ayısı sen.
ben kime böyle bir şey yapmışım ama. Ben tabii ki sana sarılıp uyuyacağım ya.
Senin tek bildiğin misyonerdir orospu çocuğu. Kitle kitle anamızı sikersin bizi.
Sana şöyle bir fırsat vereceğim. Aras sen de destekleyeceksin. Evet öyle yaparım veya yapmam. Gerçeği neyse onu yaşayalım. Adama kesinlikle yaşayamayacağı bir fırsat. Bunlar zaten farazi şeyler. Yani hani kimse adamın üstüne gitmesin boş yere.
Ama bilmiyorum belki içinde vardır.
Bunlar farazi şeyler.
Tabii oğlum bunlar farazi ya.
Bana Aras'la bir gecenizi anlatır mısın? Ama Aras onaylayacak. Onaylamazsa o konuda anlaşın. Ana sana telefon açtı. Adın ne
Ya
Gel bize
olsun?
Aras bana öyle bir gece gece ki amına koyayım kadın olduğumu anlayayım ya.
Adın ne olsun?
Anladın mı bana?
Adın ne olsun? İsim de bul kendine.
Adile.
Adam Adile diye isim mi olur? Adil'in sonuna E koydun orospu çocuğu.
Naşit var oğlum daha işte, Allah rahmet eylesin.
Kamile diye izin var amına kodumun çocuğu.
<laughs> Hemen sikerim ha.
<laughs> İsim bul kendine.
Şey olsun mu kanka?
Ya ismim ne olabilir?
Arzu.
Bırak bırak bulsun biz.
İsmim olabilir.
Ananı sikerim senin. Orospu çocuğu.
Ha pardon Melis o zaman, pardon alakası yok oğlum. Aklımın ucundan geçtiyse anamı silen. Melis olsun.
Sen verirsin hesabını.
Tamam ya tamam Melis olsun.
Orayı bipleyin, ben bunu öldürürüm.
Yemin ederim aklımdan var ya, aklımdan şu kadar geçtiyse anamı siksinler.
Harbi öldürürüm ben bunu.
Bak yemin ederim. Tamam Melis olsun.
Orospu çocuğuna bak.
Adım Melis olsun Melis.
Oğlum götünden isim uydur. Yazık şimdi Melisler üstüne alınacak. Uydur bir isim uydur.
Amına kodum çocuğu ne uydursam.
Yabancı isim. Yabancı isim bul kendine.
Tamam o zaman şey.
Rus ismi bul bir tane.
Jennifer.
Rus ismi. Madem karısının hakkını ver, Rus ismi bul.
Polina.
Polina.
<laughs> Polina güzel, ben beğendim kardeşim, sorun yok.
Yavrum Polina çok güzel kızdı. Ben Rusya'da tanıştım.
Polina aradı. Polina ne yapalım bu akşam? Nasıl bir şey istersin dedi Aras sana. Gerisi sende, buyur.
Ben mi soruyorum ona nasıl bir şey istersin?
Kanka ben evime geldim benim, tamam mı?
O Polina mı? Amını siktimin aptalı.
Ya ben İtalyan restoranı istiyorum kanka.
Bak kanka.
İtalyan restoranı.
Hayır kanka, ben dışarıda parçalanmaya...
Öyle bir şey yok.
Bir dakika, bir dakika.
Sikerim sen beni 1,5 lira ice diye sikmenin peşindesin.
Hayır.
Amına kodum çocuğu eve geleceğim. Yemek soğuk ısıtmasını yapacaksın.
Orası sen.
Öyle sikimde olmaz.
Hayır sen söyledin. Sen söyledin kanka.
Bana İtalyan restoranı oğlum bir gece orospu evladı hayatımda bir gece karı oldum.
Kanka.
Anasını siktim çocuğu. Bırak da yemek yiyelim ya.
Tamam. Tamam. Sen ne gidiyoruz? Paper Moon'a gidiyoruz amına koyayım.
Tamam paper tamam.
Paper Moon çok güzel, İtalyan.
Evet güzel.
Evet.
Aynen.
10 numara evet.
He.
Şefi de tanıdık.
Gidiyoruz amına koyayım.
Bak amın sulandı mesela.
<laughs>
Evet. Değil mi? <laughs>
Diyorum ki şef geliyor. Ne alırsınız? Siktir git lan diyorum burada. Tamam siktir git, patronun gelsin.
Onu dediğiniz anda Paper Moon'dan sizi bir atarlar. Bir atarlar. Ne kadar uzağa attığını anlayamazsın.
Beni atacaklar.
Vallahi de.
Beni atacaklar amına.
Ya seni değil kanka, Paper Moon ya Ak Merkez'in sahibini atarlar yani.
Ak Merkez'in sahibi gereksiz adammış amına.
Ya tamam seni atamazlar eyvallah.
Tamam.
Tamam.
Tamam kardeşim evet.
Siktir git lan diyorum buradan amcık. Donat diyorum masaya amına koyayım. Aynı bu marka.
İsimlere bir çakalım.
Donat diyorum.
Ne yiyeceğiz? Ben ravioli istiyorum.
Benim diyorum ki benim diyorum ki benim diyorum ki
Senin ne yiyeceğin belli.
Onu sonra yiyeceğim. Dur da bir yemek yiyeyim. Anasını siktim çocuğu. Dur bir yemek yiyeyim.
Niye açlık çıkmıyor?
benim diyorum sevgilim aç amına koyayım. Diyorum ki her şeyi getirin, ne istiyorsa diyorum ondan yesin amına koyayım.
Tamam.
Ver siparişi.
Tadımlık.
Aynen ya, fark etmez. Getiriyorum ben diyorum, ben bir şey ben diyorum sevgilime bırakıyorum.
Bak işte, bak işte görüyor musun? Adam, adam, adam anladın mı? Hiç umurunda değil. Ben şimdi bu adama...
Adam seni 3 saat sonra pozisyondan pozisyona sokup sikecek.
Ben şimdi sana vermesem sen gene de helal hoş olsun der misin o yemekler için bana?
Kanka <laughs>
Dürüst ol. Dürüst ol.
<laughs> Niye demiyorsun amına koyayım?
demem ya. Orospu çocuğu masa donatmışım amına koyayım. Bir kere versen canım mı çıkar amına koyayım.
Doğru doğru söylüyor. Bana da öyle masa donatsan vermesin karıyı yatır kaldırır sikerim.
Orada sikerim ha. Masanın üzerinde sikerim yemeğini ma...
<laughs> Doğru söylüyor. Mantıklı kanka bak. Erkek kafasıyla düşünce mantıklı.
Aynen.
Kadınlar bizim gibi düşünemiyor.
Aynen kanka.
Evet tamam.
Donat diyorum amına koyayım masaya. Benim diyorum bebeğim ne istiyorsa.
Yedik içtik. Bordo şarabı istiyorum ben.
Ha. Ya bordo şarabı, orada şarabı, burada şarabı hiç fark etmez amına koyayım.
İç. Nasıl olsa seni akşam götürüp yatırıp kaldırıp sikeceğim amına koyayım.
Beni nerede sikerdin?
Ya biz bunları konuşur olduk mu ya?
Kanka istiyorsan amına koyayım masanın üzerinde sikeyim, istiyorsan eve götüreyim evde sikeyim.
Sana kalmış kanka. Ben artık sen bana o kadar iyilik yaptın, böyle iyi yaklaştın, duygusal yaklaştın. Nerede istiyorsan.
Kanka
Ama bozacaksın beni öncelikle.
Zifaf gecesine geçtiniz mi artık? Hemen yemekten sonra verdin mi ya? Bir dansa mansa gitmiyor musun?
Oğlum zaten kaç saat kaldı uyuyacağız orospu çocuğu.
Bir dansa mansa git. Oğlum karılar nasıl seni çıldırtıyor kulüplerde?
aynen 24 saat sonra amına koyayım adam 5 saat sonra erkek olacak.
Git adamları çıldırt kulüplerde oğlum.
Ulan 5
Ama arası ayıp.
Ayıktın mı?
saat sonra erkek olacaksın
Arası ayıp lan.
Ayıp.
amcık.
Olsun. Yabancı mı oğlum?
Godoş derler oğlum ona.
Yabancı mı oğlum? Aras biliyor yarın senin düzeleceğini.
Godoş derler.
Git kulüplerde bak sen o muameleye maruz kalmadın mı?
Hayır oğlum ben şimdi... Oğlum ben kulüplerde öyle... Oğlum ben kulüpler...
Kulüplerde karılar seni delirtmedi mi böyle etekli metekli çılgın danslar falan?
Etti tabii etti.
Tamam. Onun acısını çıkartmak istemez misin?
Ama bu adama yazık. Ben duygusal adamım oğlum.
Oğlum o adam biliyor. Kabul ediyor musun?
Hayır.
Bak etmiyor.
İyi tamam.
Sahipleniyor. Sen işte orospu çocuğusun.
Ben izin veririm.
Sen var ya amına kodumun o sen. Başka...
Ya karın mısın?
Beni sahnede sikseler,
Amını siktimin oğlu. Karın mısın?
Hayır.
kılın kıpırdamaz. Sen orospu evladısın.
Hayır ben Adil'i karım yapacağım amına koyayım.
2-3 kişiyi daha gönderirim. 2-3 kişiyi daha gönderirim sana.
Evet. Sen orospu çocuğusun.
Bir kişiyle değil, 2-3 kişi daha gönderirim.
Öyle bir şey yok oğlum.
Ben Adil'i karım yapacağım o saatten sonra amına koyayım.
Sabaha düzeliyorum. Ne karısı oğlum ya? Sikeceğiz bitecek. Amına kodum çocuğu. Neyin peşindesin?
Hayır. Seni sikeceğim yine.
Ömürlük mü sikeceğim beni? Öyle bir şey yok.
Abi yine seni sikeceğim amına.
Zifafa geçer misiniz?
Tamam geç.
Gerizekalı seni sikeceğim amına koyayım. Sabah kalkacağım yanımda yine sen olacaksın.
Zifafı bir detaylı.
Zifafa ben geçmeyeyim. Ben geçer orospu derler bana. O yüzden zifafa
Oğlum bu
Kanka bunu alıyorum
geç.
özel bir durum söz konusu.
götürüyorum amına koyayım.
Bunlar hayatın içinde olan şeyler.
Bunu otele götürüyorum.
Ya kadın kısmına böyle şeyler konuşmak yakışmaz kanka.
Özel bir durum söz konusu burada. Sen kadın kısmı değilsin ki.
Yarram bir gecelik kadın kısmıyız.
Tamam mı? Farzı misal.
Nasıl farzı misal?
Karı mısın sen?
Ne, hayır değilim de amına kodum çocuğu. Ne diyeyim yani?
Benim karım amına koyayım.
O saksoya mı yatarım diyeyim? Ne diyeyim yani?
Anlat zifafı. Oğlum senin bir kere olacak hayatında benim için.
Ya senin <laughs>
Tamam tamam.
bana nasıl yaklaşırsın?
Kanka şimdi yemeğimizi yedik.
Benim için ne yapardın?
Göğüslerimi yalar mıydın?
Derim ki sana.
Memelerimi?
Ya amını yalardım seni.
Ya biz bunları konuşur olduk mu harbiden ya?
Oğlum soruyorum ya. Amına kodumun çocuğu.
Tamam be tamam.
Soruyorum. Hafif ısırıklar atar mıydın?
Atmaz mıyım kanka ya?
Vallahi de.
Senin var ya amını yalardım ya.
Bak işte bu. Sen bu işi biliyorsun kanka.
Kanka ben de ya.
Sen bu işi biliyorsun. Adam öyle dedi benim.
Sen neler yapardın onu anlat, sen de neler isterdin ona geçersin. Buyur devam et.
Kanka seni yemek bittikten sonra da derdim ki böyle. Bebeğim odamıza gidelim mi diye böyle elimi uzatırdım sana.
Öyle bir şey yok. Odaya kadar bana sert yapabilirsin kardeş. Bir anda böyle hiç beklemediğim anda beklemediğim şeyler yapabilirsin.
Hayır canım. Şimdi yemek yedik.
Tamam.
Yemek yedik.
Bir anda saçımdan tutup beni sürükleyebilirsin mesela.
Ay, saçım var. Ha, gerçi o zaman saçım.
İçkinizi içtiniz ama değil mi? Güzel içkiler içildi.
Tabii içki içtik kafamız taşak gibi.
Yemek yedik.
Taşak.
Yani böyle hiç beklemediğim anda değişik hareketler yapabilir bana.
Tamam.
Mesela orada
Tamam.
Yemek yedik bak.
Sen bağla.
böyle suratıma tokadı yapıştırıp yürü lan falan diyebilir yani bana.
Güzel. Böyle şeyler
Kanka yemek bak
Evet.
istiyor musun?
yemek yedik.
Hoşuma gidebilir.
Ananı siksinler.
Yemek yedik.
Oğlum bak beni şaşırtacak. Beni sikecek adam, beni sikecek adam beni şaşırtacak.
Ananı mı siksinler? Ananı mı siksinler?
Hayır.
Ne biçim konuşuyorsun abi?
Öyle bir şey demiyorum oğlum.
Anamı siksinler dedin şimdi.
Ya senin ananı siksinler orospu evladı ya.
Ne kadar ayıp bir şey ya. Sen dedin. Sen dedin. Tamam geç zifafa. Geç.
Ya rakıyla soda mı içilir amına? Nasıl bir mide var arkadaş ya?
Ben de çay içiyorum.
Çay içiyorsunuz amına koyayım ya.
Kanka benim şeyim bitti.
Oğlum ya şuradan meze yiyin ya.
Hadi rakı içelim o zaman ya.
Hadi.
Zifafa geçin ama zifafı bekliyorum yani. O zifafta çünkü senin başına gelmedik uğursuzluk kalmadı bu hayatta. Orada da illa bir şey gelir, ben bekliyorum.
Ne gelecek daha amına koyayım, sikişiyoruz ha.
Hmm. Daha başlamadı. Kafanız taşak.
Ya bir soru sordular.
Restorandan çıkıyorsun.
Anamız sikildi, ebemiz sikildi. Başka bir soru yok mu arkadaş ya?
Dur oğlum daha cevaplamadık. Ercan ayıp olur, daha cevaplamadık.
Ercan başka ya.
Günü tamamlamadın daha.
Kanka.
Kardeşim restorandan aldın adamı, devam.
Aynen. Böyle dedim ki
Bir dakika, nerede sikişeceğiz oğlum, o önemli. Sokakta sikecek halin yok beni. Ben güzel bir yerde sikişmek istiyorum. Öyle apartta mapartta da sikişmem. Öyle günlük 50 liraya kiraladığın yerde de sikişmek istemem.
orospu çocuğu. Sana neydi o
Nasıl bir yer istersin?
Kaliteli bir yerde sikişelim.
Boğaz'daki şeyin adı neydi amına koyayım?
Ben kaliteli sikiş istiyorum.
Boğaz'daki He?
Bunu kabul et. <laughs> Hangisi?
Boğaz Ortaköy'deki
Ajda. Ortaköy'deki mi? Esma Sultan Yıldız.
yok yok otel vardı ya, neydi o amına koyayım?
Şey mi?
Ottoman.
House of Art.
Ha o tamam.
Ha, Les Ottoman, Kuruçeşme.
Aynen.
Les Ottomans.
Çok güzel. Tercih 10 numara.
Kanka diyorum ki sana yemek
Deniz görecek mi odamız?
Görüyor, of.
lan gerizekalı Les Ottoman'ı kiralamışım ama.
Kanka beni denize karşı sik.
<laughs> Aynen.
<laughs> Boğaza karşı.
Beni boğaza karşı
Diyorum ki
Ha
çekti oğlum.
diyorum ki alıyorum böyle beğeniyorum.
öyleyse yani. He.
Hadi odamıza gidelim.
Çok şanslısın abi.
Alıyorum seni. Hemen araba geliyor amına koyayım.
Ne geliyor?
Kiralamışım amına. Ne istiyorsun ya?
Bentley.
Ne istiyorsun yani? Sana ne?
Kanka ben Mustang istiyorum.
Ben Mustang GT.
Mustang GT ya.
O zaman bana
O zaman arabada sikişin oğlum.
Olabilir.
tamam Mustang GT geliyor amına koyayım. Benim şoförlüğüm yok biliyorsun.
Ben bütün gece seninle sikişmek istemiyorum ama öyle bir şey var. Beni boz
Tamam tamam, geceyi
Tamam.
siktir git oğlum, ananın amına kay yolum var ya.
bağlayacağız. Ya bir dakika, konudan çıkmayın.
Tamam beni bozsun gitsin ya.
Sen bırak adam devam etsin. Karışma ya.
Benim ondan sonra orospuluğum çıkacak ortaya.
Karışma. <laughs> Karışma.
O
Sen bağla.
Tamam ben seni aldım. Mustang'de gittik. Les Ottomans'ta. O Aras Bey hoş geldiniz falan filan. Hemen odayı verdiler bize. Çıktık yukarıya amına koyayım.
Melis Hanım hoş geldiniz yok mu amına koyayım? Ya Melis oğlum Ha Polina.
Melis değil senin adın. Hayır, Rus ismi.
Polina.
Polina Hanım.
Yarram Polina. Amına koyayım sen çık o zaman bir de
Frau Polina dediler sana.
Tamam.
elemanlarla sikiş amına koyayım. Ben orada bekleyeyim abi.
Öyle bir şey yok.
Mustang'in içinde bekleyeyim amına koyayım. Yani oğlum parayı ben verdim. Piç sen mi verdin amına koyayım?
De hadi artık ya.
Odaya girdik.
Çıktınız odaya.
El ele girdik böyle.
Önce bir ön sevişme.
Odaya girer girmez amına koyayım. Kapıyı kapatır kapatmaz. Ben seni hemen kapıya yasladım.
Sen kesin ağzıma verirsin orospu çocuğu. <laughs> Kesin. Kapıyı kapatır kapatmaz diz çöktürür bu anamı sikse bu sen de öyle bir tip var orospu evladı. Sende öyle bir tip var. İbnelik yapma şimdi. Doğru söyle, öyle mi yapardın?
Yapardım kanka.
He?
Yapardım. Almaz mıydın ağzına?
Karar verin ilk hamleye.
Kanka öyle dediği gibi amına.
Ya kanka.
Dediği gibi mi?
İki tane tokat çakarım amına koyayım.
İçmişsiniz, içmişsiniz, içmişsiniz.
İki tane.
Adamı kalkmıyor arkadaş.
İki tane tokat çekerim Polina.
Bana ne?
Kalkmıyor.
Bana ne amına kodum çocuğu?
Hem alkolden kalkmıyor hem senin ne bok olduğunu biliyor.
Ben
Adamın midesi almadı. Kalkmıyor. Ne yapacağız?
Oğlum ben bakireliğimi veriyorum. Adamın siki kalkmıyorsa ben ne yapayım?
Kalkmıyor.
Ben daha çalışma yapmam oğlum. Ben çalışmam.
Tamam, gerisi sende. Kalkmadı.
Sikerim seni ben. Biz o kadar masraf yaptık almışık.
Ne lan? Ne yapacaksın?
Boşuna mı yaptık? Bütün mal varlığımı sana verdim
Bak.
Daha elimi alırım, elimi alırım.
amına.
Çok önemli bir tercih seni bekliyor.
Daha elimi alırım.
Eline aldın, ağzına aldın, burnuna soktun, ne yaptıysan yaptın, kalkmıyor adam, sarhoş, bayılmış, bitti.
Ağzıma almıyorum. Ağzıma almayı çek.
Zaten senin adil olduğunu biliyor, sana kaldıramıyor. Yok, kalkmıyor herifinki.
Adil değilim salak, ben Polina'yım.
O kadar da masraf, Polina, tamam Polina, o kadar da masraf yapmış sana.
Amına kodumun çocuğu Polina'yım.
Olmamış, bitmemiş bir türlü. Tamam mı kardeşim?
Kanka bana da yazık değil mi amına? O kadar
Kanka
Sızdı
masraf yaptım amına.
sabah o zaman sabah.
kaldı, sızdı kaldı. Ona saygı gösterir misin?
Sabah seksi yaparız.
Sabaha kadar başında mı bekleyeceksin?
Yapar mısın kanka?
Yo uyuruz,
Yok sen...
Saat 11'de senin olayın
sabah seks.
Hayır,
bitiyor.
Sarılır uyuruz.
hayır kanka.
İnsan ol biraz orospu. Bir gecede sikişmeden uyu ya.
Yok bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika kanka, bir dakika. Sen git seviş, sonra sabah benim yanıma gel ben uyanmadan. Bir gün
Seni nasıl uyandırmamı istersin?
kanka ağzına al amına.
Peki ben bir şey söyleyeceğim.
Tövbe estağfurullah.
Böyle bir trajik sahne yaşadık. Gel baba. Böyle bir trajik sahne yaşadık.
Eyvallah.
Aras da o kadar masraf yapmış.
Baba hoş geldin.
O kadar masraf yapmış adam. Çıkacakmış.
Sağ olasın. Senin nasıl?
Aras uyuyakalmış. Bayılmış.
Odada mı çalıyor bu şimdi?
Ya sen ne beyinsiz bir adam.
Başkan ben sana bir şey diyeyim mi? Bunlar bizi sikiştirir. Ben bu gece karıyım. Yani ben bu gece Polina'yım. Yani farz misal. Polina'yım. Bu ibne sızarsa bunlar bizi birbirimize sokar. Bak, siz var ya ruhunuzu sikerim ha.
Ne alakası var oğlum sen?
Geceli bir şey çalayım abi, uyansınlar.
Aynen aynen başkan.
Ha.
Evet abi. Aras'ı uyandıralım.
Neşe bize.
Ne diyorsun Aras uyansın diye? Aras uyansın diye ne diyorsun?
Beni uyandır amına.
Ah. Oh, Polina. Polina Adil'in gecesini kutluyoruz.
Tekirdağ üzümü salkım salkım, güzelinden bir yar sevdim aldandım. Tekirdağ üzümü salkım salkım, güzelinden bir yar sevdim aldandım. O yar selvi boylu da ben kısa kaldım. Vay benim halime, bana yar olur sandım. O yar selvi boylu da ben kısa kaldım. Vay benim halime,
Benim halime.
Ben sevmiyorum ama.
bana yar olur sandım.
Ben şunu ağzına alayım.
Ulus sevdası.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek?
Yaz mı gelecek? Adil arasıma nasıl verecek?
Gönül bu
Adil arasıma nasıl verecek?
bana ettiklerin az mı gelecek?
Yaz mı gelecek?
Yandım Allah yandım, yandırma beni.
Yandım Allah yandım. Yandırma beni.
Derin uykulardan kaldırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni.
Oğlum şaka maka beni böyle var ya sazla sözle gerdeğe soksalar ben harbi veririm amına koyayım.
Ayaş yollarından açtım da geldim, boyunu boyuma ölçtüm de geldim. Boyunu boyuma ölçtüm de geldim. Güzeller içinden
Polina'yı seçtim.
yandım Allah yandım, yandırma beni.
Yandım! Yandım, yarrağı yedim bu gece.
Derin uykulardan kaldırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni.
Seviyorum diye ağlattırma beni.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Ağzına sağlık.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Erhan nerede dinleyebiliyoruz abi seni?
Park Adana'da dinleyebiliyoruz Salı'dan Cuma'ya kadar.
Arkadan'ı nerede bulacağız abi?
Park Adana Esentepe'de, Astoria'nın hemen yanında bir güzel bir mekan.
Hangi günler dinleyebiliyoruz?
Salı'dan Cuma'ya kadar. Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma. Her akşam buradayız.
Abi inşallah. Vallahi Allah'ın izniyle geliriz.
Buraya gelirken haber verin, biz de gelelim beraber içelim.
Evet geliriz.